Sen ha? Ulan sen benim malımı ne hakla hizmet okutuyorsun?
Konuşma!
Ya ben Haydar'ı arayacaktım.
Alo. Buyur Mahmut.
Abi yarın banka işi tamam.
Eyvallah kardeşim. Sağ olasın. Peki yapmam gereken bir şey var mı? Yanımda getirmem gereken bir şey.
Yalnız nikahlı eşin de lazım. Onun da imzası var.
O nereden çıktı Mahmut? E şimdi ben kadına ne diyeceğim? Zaten biliyorsun bir sürü sıkıntı var.
Prosedür abi. Eş imzası da lazımmış.
Neyse Mahmut. Prosedür öyleyse yapacak bir şey yok. Peki yarın nerede buluşuyoruz seninle?
Abi Buca'da Çevik bir'de biliyor musun orayı?
Tabii.
Saat on on bir gibi buluşuruz orada.
Tamam tamam biliyorum orayı. Yarın saat on gibi on bir gibi buluşuruz öyleyse.
Bu arada diğer konuştuğumuz iş de tamam. Banka olayından sonra onu da halledeceğiz.
Eyvallah kardeşim. Benim için en önemli olan şey oydu zaten. Bu yaptığın iyilikleri hiçbir zaman unutmayacağım. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.
Ne demek abi? Hadi görüşürüz.
Ne nikahlı eşi? Ne oldu Haydar?
Evin ipoteğini kaldırmak için kredi çekeceğim. Ama eşim olarak senin de imzanı istiyorlar. Prosedür böyleymiş.
Bu da senin yalanlarından biri olmasın mı?
Yaprak, şu an bunun tartışmasına giremeyeceğim seninle.
Peki biz seninle neyi konuşabileceğiz? Anlıyorum acım var ama hep gizli kapaklı işler peşindesin.
Ne düşünürsen düşün. Bugün gidip boşanma dilekçesini de vereceğim. Böylelikle kurtulursun benden.
Buna da kendi başına mı karar verdin?
Senin iyiliğin için. Senin başını daha çok belaya sokmak istemiyorum artık.
Artık sana güvenecek bir durum bırakmadım. Ne istiyorsan onu yap.
Ben gidiyorum. Yarın saat on bir gibi sana attığım konuma gelirsin. Evin ipoteğini kaldırıp belgelerini teslim edeceğim.
Nereden tanıdım ki seni? Seni tanıdım güne lanet olsun.
Ne oldu anne?
Canı cehenneme. Sıkıldım artık bunun yalanlarından.
Biz sana hep söyledik uzak dur bundan diye.
Bitti artık. Ne hali varsa gitsin görsün.
Aynen, düşsün artık yakamızdan. Anne niye ağlıyorsun şimdi?
Adamı bu zor zamanında ağzıma gelen her şeyi söyledim.
Hak etti anne. Görmüyor musun sana ne yalanlar söyledi.
Yine de fevri davrandım. Şimdi sırası değildi.
Aman be. Neredeyse koşup ayaklarına kapanacaksın. Yapma bunu kendine anne, yapma.
Arzu Halci abi boşanma mı? Miras mı? Tam adamına geldin.
Selamun aleyküm.
Vay aleykümselam kardeşim. Buyur, dilekçe mi yazdıracaksın?
Evet.
Ne üzerine olacak dava?
Boşanma.
Tam adamına geldim. Ben şimdi öyle bir dilekçe yazarım ki iki güne kalmaz boşanırsın kardeşim.
İyi bakalım. Yaz öyleyse.
Memleket nere senin ya? Erzurum mu?
Yok, Karslıyım.
O hemşeri sayılırız biliyorsun. Hemşeri hemşeri gurbette.
Sen de bize mi göz diktin hemşerim?
Yok abi. Abi isim neydi senin?
Haydar. Haydar Gündüz.
Demek hala Haydar sizin evde ha?
Evet amca. Yiyip içip yatıyor.
O annende akıl yok ki. Elin adamını besliyor. Ama Haydar'a güzel bir ders vereceğim.
Döveceğim mi amca?
Bakacağız. Var bizim de kendimize göre bir planımız.
Hiç sevmiyorum Haydar'ı. Oğlu öleceğine keşke o ölseydi.
Çocuğu neden ölmüş?
Uyuşturucu amca.
Ee, armut dibine düşermiş.
Öyle deme amca. Çocuk çok akıllıymış.
Akıllıymış da niye uyuşturucu kullanıyor? İyi bakalım, dersler nasıl?
İyi amca. Görsen sürekli derslere çalışıyorum.
İyi, aferin. Ablanla paylaşırsın.
Tamam amca, ayıpsın.
Annenlerin haberi olmasın buluştuğumuzda.
E, para amca.
Sen onu çaktırmadan yersin.
Eyvallah amca. Ben geciktim. Sonra yine görüşürüz.
Tamam yerim. Sizin kılınıza zarar gelse dünyayı yakarım.
Geç lan şuraya. Geç. Sakın ters o bir hareket yapayım deme. Şimdi bana yüzünü dön yavaşça.
Sen de kimsin abi? Bırak, evde çoluk çocuk var.
<laughs> Ne garip çocuk diyorsun. Ulan sizin yüzünüzden benim çocuğum öldü be.
Benimle ne işin var? Tanıma etmem seni.
Ben Haydar. Tanımıyor olamazsın. Adımı duyunca gözlerindeki o korkuyu silemiyorsun.
Ne diyorsun abi?
Ölüm korkusu diyorum. Gideceğin uzun yolculuğun biletini kesmeye geldim.
Abi yapma. Benim ne günahım var? Bizler piyonuz.
Yo, bu işin küçüğü büyüğü yok. Hepiniz bu kirli çarkın dişlilerisiniz. Söyle lan, abla nerede?
Ne bileyim abi.
Vay be, gözlerim yaşardı. Ne bu sahibini koruma içgüdüsü? Ulan hani evde çoluğun çocuğun vardı senin? Değer mi lan abla için? He? Eğer konuşursan seni azat edeceğim.
Dur abi dur. Her şeyi anlatacağım. Abdi abi şu an
Sen ha? Ulan sen benim malımı ne hakla hizmet okutuyorsun?
Konuşma! Hapların defol olduğunu biliyor muydun?
Nereden bileyim?
Yalan söylüyorsun.
Vallahi bilmiyordum. Kur'an üzerine yemin ederim bilmiyordum.
Ulan, ulan sende Allah kitap korkusu mu var be?
Ne istersen veririm. Al bak.
Bugün seninle bir oyun oynayacağız.
Ne oyunu? Çıldırdın mı sen?
Sattığın o haplardan, bende olanlardan birini içeceksin.
Ben uyuşturucu kullanmam ki.
<laughs> Yo, yo, beni kırmayacaksın. Yoksa var ya, seni şuracıkta gözümü kırpmadan öldürürüm.
Yo, yo, yapamazsın. Sen öyle bir adam değilsin Haydar.
Eğer dediklerimi dinler, hapı içersen ben de buradan çıkıp giderim.
Ben ettim sen etme. Benim de bir günahım yok. Ben de senin gibi bir aracıyım.
Ulan benim oğlum henüz daha on beşindeydi. Sizler, sizler yüzünden ben oğlumu kaybettim. Kirli paranızın hepinizin Allah belasını versin.
Abla, sana bir şey söyleyeceğim ama aramızda kalacak. Neymiş o bakayım, sen söyle. Bugün ben amcamla buluştum. Okula geldi. Hangi amcam? Yoksa Murat mı? Evet. Biliyorsun değil mi annemin onunla konuşmamızı yasakladığını? Şşş. Annem Haydar için yasaklamıştı. Artık Haydar yok. O yüzden konuşabiliriz. Ya boş ver. Ne dedi? Ne konuştu? Derdi neymiş? Sakin abla. Havadan sudan konuştuk. Bir de harçlık verdi. Hmm, benim için bir şey dedi mi? Yo abla. Verdiği parayı paylaşmamızı söyledi. Ben de onu getirdim. E ne duruyorsun? Versene paramı. Abla yine de annemin haberi olmasın. Bak sen amcama. Parayı nereden bulmuş ki?
Bırak da çocuğu ben götürüp okutayım. Senin gibi ipsiz sapsız olmasın.
Kimse benim çocuğumu götüremez. Gideceksen git. Kapı orada.
Demek öyle ha? Umut, sen benimle gelecek misin?
Ben babamla kalacağım.
Ama baban seni okula göndermeyecek.
Ne demek göndermeyecek? Oğlum için gerekirse canımı ortaya koyar, yine de onu okuturum.
Palavra! Bugüne kadar ne yaptın ki? Bu saatten sonra ne yapacaksın?
Bak kadın!
Baba, bağırmayın artık, yeter.
Tamam babacığım. Çocuğu korkutuyorsun. Adam akıllı al çantanı, defol git şuradan.
Aman be! Ne yaparsan yap! Canım oğlum, ben seni hiç unutmayacağım. Sen de beni unutma olur mu? <laughs>
Oğlum niye beni seçtin? Annenle daha rahat edebilirdin oysa.
Sen benim süper babamsın. Başka birisini nasıl seçebilirim ki?
Ama babacığım ben şu an hem işsizim hem de parasız. Çulsuzun tekiyim anlayacağım. Sana ne verebilirim ki?
Olsun baba, senin gölgen yeter.
Gel lan sıpa. Yine boyundan büyük laf ettin ha.
Sen benim süper babamsın.
Lan Haydar abi nereden bulmuş burayı ya?
Var mı arıyor soran benim Mami?
Yok abi, kimse sormadı da bir tek kardeşin geldi.
İyi madem. Polis polis gelen giden oldu mu hiç?
Yok abi, kimse gelmedi.
Allah Allah, ilginç ya.
Ha bu arada bir herif var Çakır diye, seni sorduruyor etrafta.
He, onu unutmuştum ben.
Abi unutulur mu ya? Adam zeballah gibi çöküyor milletin üstüne.
Ulan var ya.
Ya kaç garibanın borcu var. Hepsinin elinden evlerini almış. Şimdi de sizinkine göz koymuş.
Onun gözlerini oyacağım. Sen merak etme. İstediklerim her şeyi getirdin değil mi?
İstediğin her şeyi getirdim abi. Eksiksiz.
Eyvallah kardeşim. Çok makbule geçti.
Ne demek abi, her zaman.
Hakkını helal et. Sana olan borcumu da yakın zamanda ödeyeceğim. Buralarda fazla oyalanma. Gizliden kaybol sen.
İnşallah abi, inşallah. Mahalle dönmeni dört gözle bekliyoruz abi.
Anne burası niye böyle yumurta kırılmış gibi kokuyor?
Saçlarıma çiğ yumurtayla mayonez karıştırdım sürdüm.
O niye anne?
Saçlarım çok zayıfladı kızım. Tel tel dökülüyor.
Bırak şu demoda bakımları anne ya.
Ee, ne yapacakmışız kızım?
Hemen kalkıp o saçları yıkayıp kuaföre gidiyoruz beraber.
Kızım başında bu kadar dert. Ne işin var, zamanı mı şimdi?
Tam da zamanı. Bu dertlerden sıyrılıp yeni sayfa açmanın zamanı geldi geçiyor bile anne.
Olur mu sence?
Olur olur, hadi kalk anne.
Adı birçok karanlık işte anılan Abdo lakaplı Abdullah Kaş gizlendiği yerde alınan tek kurşuna vurularak olayla ilgili
Şuraya bak ya.
Ne oldu abi?
Ne olacak, bizi öldürenleri zaten ödüllendiriyorlar. Yakalamamışlar, palavra.
Aynen abi, biz olsak anında enselerler bizi.
Kimseye güvenmeyeceksin. Bizim de dostumuz kadar düşmanımız var.
Ee ne yapacağız abi?
Ne yapacağımız mı var?
Kımıldamayın lan. Geç lan şuraya. Gel. Dön arkanı. Bana kırk sekiz saat vermiştin. Biraz geciktim gerçi.
Ne kırk sekiz saati, ne parası?
O gün öyle konuşmuyordun. Seni hadım ederim filan diyordun. Ulan henüz çocuğumun yedisinde gelmiş bana gider yapıyordun sen.
Ya sen beni yanlış anlamışsın. Ben sana şaka yapıyordum gülesin diye.
Abi bari beni sal, benim ne günahım var?
Sus lan. Ulan Çakır, sana öğretmediler mi acısı olana saygı duymayı?
Kusura bakma kardeşim, ben onu telafi ederim.
Eğlen bakalım. Çıkar şu garibanların senetlerini masaya. Senin ne kadar iyi niyetli olduğunu da göreyim.
Tamam kardeşim, tamam kardeşim, tamam kardeşim.
Aa! Pislik herif.
Lanet olasıca.
En son cinayet zanlısı İsmail Pençe ve ona yataklık yapan Tefeci lakaplı Çakır ofis görünümlü bir dairede ölü bulundular.
Tefeciymiş. Belasını buldu işte.
Anne, Haydar ne yaptı sence?
Bilmiyorum ki kızım. Ulaşamıyorum da kendisine. Allah vere başına bir iş açmasın.
Sen bu adamı gerçekten seviyor musun anne?
Sanırım evet kızım. Bu kadar hatalarına rağmen bir türlü silemedim onu kalbimden.
Neyi silemedin anne?
Oğlumun tembelliğini.
Anne ben bugün müzikten seksen aldım. Yarın da bedenden yüz alırım.
Oğlum, beden müzik seni kurtarmayacak. Sen matematikle Türkçenden bahset biraz bana.
Anne tamam, babama söz verdiğim notlarımı yükselteceğim.
Ne? Haydar'a söz mü verdin sen?
Ne Haydar anne? O adam benim umurumda bile değil.
Çok konuşma. Git ellerini yıka, yemeğe oturacağız.
Anne şu çocuğa Haydar deyip durma ya. Psikolojisini bozuyorsun çocuğun.
Başlayacağım psikolojinize. Benim psikolojim ne olacak?
Ne dedim ki ben ya?
Hoş lan hoş. Ya bu köpek nedir arkadaş ya?
Abi sen?
Oktay evde mi?
Taksiye çıktı abi o.
Çık şu kapıya bir kontrol et. Gelen giden var mı arkamdan?
Abi kimse yok. Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Yok kızım, tamam hallettim ben.
İyi abi şükür.
Demet, babam hastaneden çıktığı zaman bu parayı ona verirsin.
Ya çıkmazsa abi?
Sen de mezarını harcarsın o zaman.
Allah göstermesin abi. O nasıl laf öyle?
Kızım lafı sözü mü kaldı artık? İnsan vakti geldi mi ölüyor işte. Görmüyor musun yaşadığımız acıyı?
Allah sizlere uzun ömür versin abicim.
Ah be bacım. Ömür mömür hiçbir şeyde gözüm yok. Hani bir laf var ya, insanlara bahşedilmiş en büyük lütuf ölümdür diye.
Bırak abi şu kötü konuşmaları. Karnın aç mı?
Aç değil de yorgunum biraz.
Sen uzan yat abi. Ben de sana bir şeyler hazırlayayım.
Ay.
Canım abi.
Bu derslerin hali ne olacak Poyraz? Sen bana kızıyorsun ama derslerine ağırlık vermen gerek.
Çalışıp düzelteceğim. Göreceksin. O eski Poyraz olacağım.
İnşallah oğlum, göreceğiz. Bak okumazsan hiçbir şey olamaz.
Biliyorum anne. Çalıştığım dönemde bunu çok iyi anladım. Aa, sen saçlarını mı boyattın? Çok güzel olmuş.
Serseri seni. Bak görüyorsun oğlum. İnsanlar ekmek parası kazanmak için ne işlerde çalışıyor.
Ben artık okuyup pilot olacağım anne.
Uçma oğlum.
Sen inanmıyorsun ama göreceksin anne.
Oğlum, ben uçmanı istemiyorum. Ne oluyor ya?
Ne oluyor anne?
Görüyorsun değil mi? Hepsini cehenneme yolladım.
Ya sen baba, sen ne yapacaksın?
Ben de senin yanına geleceğim şimdi.
Hayır, hayır baba sen gelme.
Niye oğlum? Niye? Beni sevmiyor musun yoksa?
Senin yaşaman gerek baba.
Hayır. Hayır oğlum. Ben hapishanelerde çürüyemem.
Girmeyeceksin baba. Hapishanelerde çürümeyeceksin.
Sen nereden biliyorsun?
Unuttun mu baba? Ben diğer taraftan her şeyi görüyorum.
Ben de senin yanına gelmek istiyorum. Seni çok özledim oğlum.
Hayır, hayır baba. Sen baba olacaksın.
Ne babası? Yoksa Yaprak?
Evet baba. Onun adını Umut koy. Ama sevgilinden başka bir şey verme.
Oğlum. Canım oğlum benim.
Güle güle baba. Şimdi gidiyorum ama sonra geleceğim.
Nereye oğlum? Nereye? Güle güle babacığım. Dört gözle seni bekliyorum. Güle güle. Umut. Umut tekrar. Tekrar gel oğlum. Umut. Yoksa Yaprak gerçekten hamile mi?
Abi, yemek yemeyecek miydik?